Pınar'ın doğum günü sebebiyle bir çiçek geldi. Ben o hale gelmemiş halini gördüm ve büyülendim. Çok güzel bir çiçekti. Ama o çiçeğe ne olduysa, başına ne geldiyse çiçek yolunmuş, eksilmiş, sadece ot olarak kalmış. Siz bunu bütün gün konuşmuşsunuz. Bu çiçeğin başına ne geldi diye. Önce sizin ne konuştuğunuzu duymak istiyorum. Sonra da bu çiçeğin başına ne gelmiş bulalım istiyorum. Buyurun. Aa Evren, bunlar yolunmuş mu?
Birisi yolmuş onu.
İnanmıyorum ya.
Yok artık ya.
Kim yaptı bunu ya?
Bak ben... İşin kötü tarafı şu, bu kadar güzel bir bu. Ben yeni halini gördüm yani. Bu çiçeği kim bu hale getirdi?
Ben de Bir arada sanki gelirken.
Ya bu çiçeği kim yoldu gerçekten?
Ben çiçek sevmem, hiç işim olmaz.
Oğlumun gönderdiği çiçeği yolar
Yani çok ayıp etmiş yolan.
Bence de yani.
O sıcak çorbayı döken Her şeyi yapabilir mi?
ben niye yapayım?
Arkadaşlar kim yaptıysa söylesin. Haklısın, dün Ceren'e üstüne çorba döktürdü ya, Tuğba mı yaptı? Tuğba yapmıştır onu.
Bak,
sen yaptın mı?
Hayır, hayır.
Sen yaptın mı?
Hayır tabii ki.
Ben de yapmadım.
Arkadaşlar illa ki kamera vardır orada yani. Çıkar o kameradan yani.
Kız sen ne diyorsun? Ne kamerası olacak orada? Nereden çıkacak?
Ki akıl edememiş.
ya kameranın ne işi var orada? Yok.
Daha bunu bilmiyor musun?
Kamerayla takip edilmiyoruz mu biz burada?
Tamam ediliyor da çiçeğin olduğu yerde belki de yoktur.
Sen nereden biliyorsun? Niye bu kadar tepki veriyorsun?
Ne demek istiyorsun? Açık açık konuş da ben de bileyim.
Dalıp dalıp gidiyorsun. Güvenlik kameralarını araştırıyorsun.
ya Allah Allah.
Böyle üzülüyorsun.
Bu olay kesinlikle çözülecek biliyorsunuz. Size de söyledim, kameralar taranıyor. O çiçeğin başına ne geldi? Bunun cevabı kritik bitmeden verilecek. Beyhan abla sen niye o kadar celallendin acaba?
Ama yazık kızın çiçeğine.
Evet çok yazık.
Yazık.
Ya kayınvalidem kalkıp bir çiçekle yolacak. Her şeyi yapar ama
şimdi Ay bilmiyorum, her taşın altından sen çıkıyorsun da.
ya yapmam ben, niye yapayım? Her taşın altından çıkıyorum ama çiçeğin altından, otun altından da çıkmayın.
Beyhan teyze niye bu kadar alevleniyorsun?
Beyhan teyze yapmaz ya. Boşa Beyhan teyzeyi konuşmayalım. O kesinlikle böyle bir şey yapmaz.
ya Tuğba Yaptı.
Ben inanmıyorum.
Kız yoksa.
Bence yapar, çok soru soruyor.
Kim? Dur.
Hayır.
Beyhan
Hayati orada sinsi sinsi duruyor.
Hatayı Sultanım.
Hatayı ismi Hayati.
Orada var ya Sinsi sinsi duruyor.
gene.
Ben gördüm o yanına geçerken elinde makas mı bir şey vardı.
Aa,
gördüm.
Beyhan Hanım.
Hatay teyze
ne alaka bende makas?
Yok muydu elinde makas?
Melisa'dan makas istedim. Elbisemde ipler vardı, onları temizledim.
Ama sağa sola bakarak gidiyordu.
Hayır, hayır.
Çiçeğin
hiç alakası yok.
Hatay abla asla böyle bir şey yapacak karakterde değil bana göre.
Niye yapsın
O zaman Ceren
Neden yapsın bir de?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ceren
Neden insanlara sürekli şey diyorsun? Sana ne? Seni ilgilendirmiyor.
Ya ben ilgilendirmiyor da yazık çiçeğe.
Sen bir de kaynana odasına demişsin ki Tuğba yaptı garanti demişsin.
Burada yapsa yapsa Tuğba yapar.
Evet sen yapmışsın.
Aynen.
Neden yapayım?
Hayır,
Sonuçta bunu bir kişi yapmış. Bu kişi kendi kendine bu hale gelmedi.
Evet, biri yaptı.
Beyhan teyzeye katılıyorum.
Yani-
Bence de Tuğba yapmıştır. Bütün gün beni yaktınız diye hala aynı muhabbeti konuşuyordu.
Gördün mü?
Bir şey
İntikam aldı.
İntikam almıştır yani.
söyleyeyim mi? Ben intikamımı yemeklerimle alırım. Öyle sizin gibi çiçekle, insanları çorbayla yakmam.
Tam gelinsin, elinde de çiçeğini tut bari. Bir hem de çiçeğimizi Olsun.
Yarım çiçeğimi.
Yine gördüm ben, güzel gözüküyor. Bu çiçeği böyle kim buldu bu halde?
İşte yani.
Esra kim buldu? Ekip arkadaşlarımızdan Melis bu şekilde bulmuş. Sağlam alıp bu şekilde bulmuş.
Resmen yolunmuş.
Yani kim ne yapar ki çiçeği? Ne ister yani çiçekten?
Güllerinin yarısı yok burada bakın.
Yiyecek hali yok çiçeği yani.
Yani.
Pınar'ın çiçeğinin başına ne geldi bulundu arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ha.
Oh iyi olmuş.
Ben susuyorum. Siz de susun, görüntüler konuşsun. Buyurun.
İnanmıyorum ya. Yok artık ya.
Hiç şaşırmadım. Gereksiz savunma yapıyordu çünkü.
Aa, çiçeğim. İnanmıyorum ya.
Ne yapıyor?
Çiçek çayı mı yaptın?
Çiçeği demlemiş.
İnanmıyorum ya.
Ya.
Susun.
Beyhan teyze.
Durun bir
Yiyecek hali yok demiştim ama yemiş vallahi.
Papatya çayı mı yaptın çiçekten?
Bir dakika durun.
Nasıl dur?
Tamam, ben bir şey söyleyeceğim şimdi.
Hadi söyle bakalım.
Ben o çiçeği orada gördüm. Üstündeki notu da okudum. Ben de Yeşim sandım.
Aa, ne alaka?
Oğlum Yeşim'e göndermiş.
Notu da
Nasıl sandın?
Ben notu da okudum.
Nasıl sandın Yeşim?
Yeşim'e orada o başta var ya bir yazı. Yeşim gözümde
Hayat eşim yazıyor.
Ruh eşim mi?
Ruh eşim yazıyor. Altında isim var Beyhan teyze.
Bu eşini okumuş. Yeşim okumuş.
Ay, eşimi duymuş orada görmüş. eşim Yeşim.
Devam et.
Kaşlarla anca görmüştür. Baksana kaşlar gözü kapatmış.
Ondan sonra onu da oradan Yeşime geldi diye ben de papatyalarını, çiçekleri kopardım.
Kaşlarla anca görmüş. Ruh eşimi yeşim görmüş.
Tam
Hangi
Papatya çayı yaptım.
mesela Yeşim'e gelse de niye yoluyorsun?
papatyayı ya?
Oğlum ona yollardı diyor, bir şey demez diye yaptım.
Papatya çayı.
He.
Papatya çayı mı yaptın gerçekten? O papatya değil ki.
İnanmıyorum ya.
Papatya
İnanamıyorum
Papatya
da değil o.
ya.
benzettim ey ben, papatya çayı. Çay da demledim, getirin hele nerede?
Nereden geldi böyle bir şey aklına? Akıllanmadı ya.
Bildiğin çiçeğimi yedin yani.
Köpek maması yiyen çiçeği mi yemeyecek yani?
Yiğit, Yiğit çay orada mı çay?
Artık ne diyeyim?
Çay demledim, çay. Dedim ki grip olanlar içsin dedim papatya çayı.
Allah Allah.
Çocuğumun çiçeklerine yazık et.
Versene Yiğit.
Ah çay demlemiş. Al iç.
Gerçekten demlemiş ya. Bildiğin yemiş.
Çay demlemiş.
Demledim.
Kızın çayı.
Ya ben sana ne diyeyim? Ne diyeyim?
Allah'ım gülüyorum artık sinirden.
Al çiçeklerin.
Ya hangisi papatya bunun?
Al çiçeklerin.
Ben onları papatya sandım ya.
Ya şaka mısın ya? Ya inanmıyorum ya.
İnanmıyorum ya.
Mis gibi de kokmuş.
Bildiğin çiçeğimi yemiş yani, doğru.
İç bari.
Kız çay demledim, ne yemiş?
Ha içmiş bari, pardon.
Sen olduğunu nereden bileyim?
Niye böyle şeyler yapıyorsun? Gerçekten bak ben onu izlerken bile senin olduğunu anladım biliyor musun? Öyle bir savunuyorsun ki kendini.
Ah ben de anladım da. Söyledim hatta.
Ha bir de notu açıyor, okuyor, kime geldiğini bilmiyorsun.
Ben yeşim zannettim.
Bence çok ayıp etmişsin, özür dile.
Yo, ne yeşimi sandım ya.
Ya inanmıyorum.
Kameralardan telaşa girdi.
Çiçeğimi içmişsin, kaynatıp çiçek içmişsin. Bana gelen çiçeği.
Kız ben kendim içtim de grip olan boğazını ağrıyan varsa onlara da vereyim.
Şekerim, biz bize oturuyoruz şurada.
Şaka gibi ya.
Bir güzel sultanım. Her yer kamera burada.
Orada kameranın iş.
En iyi sen biliyorsun. Nerede kamera var, nasıl?
Hala ne diyor ya?
Nursel Hanım güvenlik kameralarını sorguluyordu sürekli. Ben zaten ondan gereksiz savunma yapmasından, sorgulamasından şüphelendim.
Ama Nursel Hanım kamera olsa bile o anda aslında yanlış bir şey yaptığını düşünmüyor ki.
Allah'ım ya.
Gizli saklı yapmıyor.
Gizli saklı yapmıyorsun, evet.
Ha, yani alıyor, şey yapıyor.
Bu arada Gülbahar'a sorsak, Gülbahar oradaymış zaten. O söylermiş bize.
He.
Bence kadıncağız bile onun ne yaptığını anlamamıştır bile. Benim aklıma bile gelmez. O çiçekleri koparıp çay
Evet. Şok oldum.
Kim çiçeği yolup demleyip bir de oturup içer ya?
yapacağı falan.
Nasıl savunuyorsun?
Ben ne
Kim
Bir de bana.
bileyim onların gördüğünü.
yaptı? Kim yaptı?
Bana.
Tuğba'yı suçluyorsun.
Sen de beni suçladın.
Hatayı suçluyor.
Sen de beni suçladın. Bir şey söyleyeceğim. Benden özür dilemeniz gerekiyor
Yo,
Aynen.
gerçekten.
bilemem kız neyi özür
Dilemeyeceğim zaten.
Hatayı Hanım az önce suçladın.
Hatayı ablaya bile yani çamur atmaya kalktın.
Hayatının elinde ben makas gördüm.
Bak halen hayatı diyor.
Ki neyse ki olayı çözüme kavuşturduk ve neyse ki Beyhan Hanım'la büyük bir ihtimalle %25 ihtimalle birazdan alkışlarla ayrılıyoruz. Yani ha, biz de bir rahat ederiz belki.
Papatya çayı da kesmez bize.
Neyse papatya çayı sinirine iyi gelir giderken.
Sana da papatya çayını vereceğim, rahatlarsın ve sinirlerine iyi gelir.
Bunları da kopar, hatta iç.
Ya şu kadroyu son kez gördüğüme çok eminim. Şöyle hepinizin yüzüne bakayım. Çünkü dakikalar sonra şurada olan 4 gelinimden ikisi artık aramızda olmayacak.